Uzunca bir süredir biliyorsunuz işte kovid on dokuz pandemi dönemini yaşıyoruz.
Evet.
Gerçekten başta sizler, ben bir kez daha yani herkesin huzurunda gerçekten bütün başta doktorlarımız, hemşirelerimiz, teknisyenlerimiz hepsine çok saygıyla yani gerçekten saygı duyduğumu iletmek istiyorum. Ee, çok büyük, çok fedakarca bir şey yapıyorsunuz. Ee, bu dönem tabii sizleri çok etkiledi. Özellikle kanser hastaları için yani zor olan süreç belki beş kat daha zorlaştı.
Evet.
Dolayısıyla, e, bu süreçte nelerde çok zorlandınız? Yani prostat kanserleri açısından da bir değerlendirebilir misiniz?
Hepinizin bildiği gibi çok farklı bir dünyada yaşıyoruz diyeyim yani. Dünya, biz hastane ortamında da öyle.
Çok.
Yani birçok şey durdu. Ee, çok acil olmayan ameliyatlar, kontroller hepsi durdu zaten biliyorsunuz.
Evet.
Çünkü hastaları riske atmamak gerekiyordu. Ama onkoloji olarak hani tüm dünyada olduğu gibi biz de bazı tedavilere devam etmek zorundayız. Çünkü bu kanser hastaları, kanser tedavisi veriyoruz. Bir tarafta kanser, bir tarafta COVID riski. Tabii ki onu çok iyi karar verip dengelemek gerekiyor.
Evet.
Ee, zor bir süreçte biz hastanede bile hekimler olarak birbirimizi görmüyoruz. Toplantıları online yapıyoruz. Şu anda her şey bu durumda. Onkolojide şöyle yaptık. Başından itibaren aslında en önemlisi bir kere tedbirlerimizi çok iyi aldık. Tüm kliniklerin böyle olduğunu düşünüyorum. En başından itibaren çok kontrollü olarak maskeli, tedbirleri alarak, ateş ölçerek hastaları aldık mutlaka kliniğe.
Hı hı.
Ee, bir diğeri uzun yıllardır takipte olan kontrol hastalarımız var biliyorsunuz.
Evet.
Bunlar prostat kanseri için de geçerli, diğer kanserler için de. Acil bir şikayeti olmadığı sürece bu kontrolleri erteledik. Çünkü onların zaten kanserleri iyileşmiş durumda. Bir COVID riskini atmamak gerekiyor hastaları.
Evet.
Bir süre kontrolleri erteledik. Özellikle prostat kanseri zaten erken evre takipte olan hastalarda çok zor olmadı. Yani bir sıkıntı olmadığı sürece onların kontrollerini erteledik. Ama tabii aktif tedavi alan hastalar bizim açımızdan en sıkıntılı olan hastalardı. Yani kemoterapi alması gereken hastalar o dönemde, e, iyi karar vermek gerekiyordu. Az önce söylediğim hedefe yönelik tedavileri alan hastalarda zaten hiçbir sıkıntımız olmadı. Onları gerek WhatsApp'tan ya da telefonla online takip ederek, e, tedavilerine devam ettik. Zaten bildiğiniz gibi raporlu ilaçları da bir süre reçetesiz eczanelerden temin edilmesi sağladı bakanlık.
Evet.
Bu şekilde tedavilere devam ettik. Ama bizim için en büyük sıkıntı kemoterapi alan prostat kanseri hastalarıydı. Çünkü az önce de konuştuğumuz gibi çoğu zaten ileri yaşın, ileri yaş hastaları, COVID açısından çok riskli bir grup hasta.
Kemoterapi alması bağışıklık sistemini baskılıyor. O ayrı bir sorun. Yaşı ayrı bir sorun. Kronik diyabeti, hipertansiyonu, kalp hastalığı olan hastalar. O yüzden hastaya göre, e, karar vermek zorunda kaldık. Çünkü prostat kanseri aslında çok hani nadiren hızlı gidebilir ama genellikle yavaş seyreden bir kanser. Hani Covid riskini almaktansa bazı hastalarda çok acil bir durum yoksa birkaç ay kemoterapileri de erteledik. Çünkü dediğim gibi çok hızlı seyretmediği için prostat kanseri kemoterapiyi iki üç ay sonra da alsa çok fazla bir kaybımız olmaz. Ama Covid'de o hastaları kaybetme riskimiz daha yüksekti. Ee, bir diye devam etmek zorunda kaldığımız hastalarda da özellikle bağışıklık sistemi baskılanmasın diye kullandığımız bir takım bağışıklık sistemini güçlendirici ilaçlar var. Ee, onlarla birlikte destekleyerek, e, bağışıklığı güçlendirerek kemoterapiyi kontrollü bir şekilde vermeye çalıştık.
Evet.
Ee, genel olarak hani bizim kliniğimizde de diğer kliniklerde de duyduğumuz kadarıyla hani çok sıkıntı yaşamadık açıkçası. Bu tedbirleri alır, alarak onkolojik tedavilere devam ediyoruz, ettik, ediyoruz da hala.
Evet.
Ama zor karar gerçekten hastaya göre, hastalığına göre her hastada ayrı karar vermek gerekiyor.
Ellerinize sağlık. Evet, evet, çok haklısınız. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok büyük emekle yapıyorsunuz. Çok, e, bütün toplum olarak bence minnettarız. Çok sağ olun.